Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve balkonuma hoş geldiniz. Bugün sizlere, sizlere şöyle e, videoma e, orkidelerimle açmak istedim arkadaşlar. Onları e, tanıtmak istedim. Hiç göstermemiştim onları size ben. E, bu arada kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız, e, videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yeni gelen abonelerime, eski abonelerime de hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız arkadaşlar? Sıcaklarla aranız nasıl? Biraz iki gündür bizim burası bayağı bir serinledi. Bugün gayet güzel bir hava var. Serin, esintili. Hatta yağmur yağacak diye bekliyorum. İnşallah yağar çiçeklerimize. Bir nebze de olsa bir soluk olacak arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, benim hiç göstermediğim ama video yaptığım ve arada da göstermediğim bunların da videoları var arkadaşlar. Nasıl bunları böyle e, güzel baktığım, bazılarını mesela şu ikisini, şunla şunu e, kurtardığım, e, hastalanmıştı arkadaşlar. Kök çürümelerine, mantar hastalıklarına e, maruz kalmışlardı. Onları su kültürüyle kurtarmıştım arkadaşlar. Burada da öyle bir e, orkidem var. Bakın su kültürüyle harika. Yeni aldım bunu e, buraya. Böyle saksım yoktu. Kestim bunu. Bunlar da çok güzel olduğunu biliyorum. Böyle delikler açtım arkadaşlar buralarına. Altlarına da delikler açtım. Ektim. Su kültüründe bir aydan fazla kaldı. Ee, bakın şimdi geçen yıl bol çiçeklendiler. Bu yaz çok sıcak olduğu için herhalde sanırım e, hiç e, çiçek şeyi vermediler. Dalı vermediler. Yaprağa durdular arkadaşlar. Bakın e, çok da güzel böyle şey çıkarmaya başladılar. Hepsi gayet güzel. Hepsinin e, taze yaprakları gelmeye başladı. Bakın gerçekten çok güzel. Renk renk bunlar arkadaşlar. Bakar mısınız? Bazıları çift dallı. Şu büyük yapraklı olan gördükleriniz hep çift dallı arkadaşlar. Çift dal açtılar. Geçen yıl e, bahar ayından bu bahara kadar sürekli çiçekli kaldı bunlar. Bitince ben çiçeklerini kestim. E, şimdi de yaprak vermeye başladılar. Bakın. Ve köklerinden gayet güzel e, kökler veriyorlar. Bakın taze kökleri de çıkmaya başladı.
Çok güzel kökleri var arkadaşlar. Bunları yapraklarını güzel temizlerseniz, mesela ben e, e, pirinç yıkıyorum ya, pirinci yıkadığım suya batırıyorum makyaj pamuğunu, altlarına, altlarını üstlerini bir güzel siliyorum. Bunların fotosentez yapıp e, böyle güzel bakımlı olmaları için arkadaşlar bu işlemi yapmalıyız. Ve kalan suyu da e, böyle diplerine ikram ediyorum. Bunları böyle bakıyorum işte, size söyleyeyim dedim. Yumurta suyu, kaynattığım yumurta sularından veriyorum. Ama bu yazın sıcak diye inanın pervane bile taktım buraya, o kadar sıcaktı ki kırk dereceye varan sıcaklar oldu. Gerçi her yerde oldu. Bunları çok fazla sulamamayı tercih ettim. Çünkü mantar hastalığına yakalanır sıcaktan kendini kurutamadıkları için. Bir de böyle gri olunca sula, suluyoruz arkadaşlar. Böyle daha pek gri değil de böyle iyice grileşiyor bu e, kökler. Ondan sonra su vermek e, gerekiyor bunları arkadaşlar. Böyle koyuyorum onu ben e, derince bir kabın içine. Bol bol yarım saat böyle sulayıp bırakıyorum. Ondan sonra da yapraklarını silip kaldırıyorum, süzdürüp. Böyle altlarına şeylerine hiçbir şey koymuyorum. Böyle bırakıyorum. Buraya onların burası yere. Böyle cam açınca esintili yerlerden hoşlanıyor bu güzeller. Şöyle kohleralarıma gelelim arkadaşlar. Bakın güzellerim benim. Açtılar açtılar, tekrar açmaya durdular. Çok da fazla çoğaldı e, buralardan. Biliyorsunuz bunlar rizomlardan gayet güzel çoğalan çiçekler. Bende tek rengi var. Bu rengini bulduğum için de çok mutluyum. Şöyle gelelim. Şöyle gelelim diyorum. Bakın bu da benim kurdela çiçeğim. Böyle bunu da tesadüfen e, sukulent almaya gittim. Sukulentin yan tarafından çıkmıştı arkadaşlar. Ben de onu böyle büyüttüm. Benim çok da güzel bir çiçeğim oluştu. Daha şeyini çıkarmadı ama iki yıl geçmesi gerekiyormuş kurdelalarını çıkarması için. Burada da şefloram var. Bu şefloradan da bir tane daha edindim arkadaşlar. Uzadı, tepesinden kestim onu, budadım. Suyun içine koydum. Baharda da ektim salona. Götürdüm onu salona alışsın diye. Bakın burada da flamingo çiçeğim var. Çok da güzel ya Rabbim. Buna hayranım. Bu çiçekten herkesin edinmesini isterim arkadaşlar. Çok güzel bir çiçek. Bakın bu çiçekten ben bunu aldığımda çok ufaktı.
Toprağı kurudukça su verin. Ben bu çiçeği aldığımda çok ufaktı, bakın yanlarından iki tane bana bebek verdi. Bakar mısınız? Ben de onları yeni böyle yerlerine, saksılarına ektim. Onlar da inşallah böyle çoğalacak. Şöyle gelelim barış çiçeklerime, güzellerime benim. Bakar mısınız? Bu anneleri annelerinden aldım. Annelerini ayırmıştım geçen yıl. Çok fazla var diye. Bakın yapraklarına bu, bu pudralarını döküyor arkadaşlar. O kadar çok açtı ki bazıları geçiyor işte. Bakın. Bu bahçe toprağına da ekilse olur. Hemen ektiğim gibi biraz top gübreledim toprağı arkadaşlar. Burada o annesinden alınma. Şurada da var annesinden alınma bir tane. Cam boyunda kasılıp duruyor. Bakın. Çok güzel oldu o da. Şurada da şey, e, şeyim var arkadaşlar. Benjamin'im, renkli yaprak benjaminlerim var arkadaşlar. Hemen onun yanında da yeşil yaprak benjaminim. Bunların hepsini ben kendi e, kendim çoğalttım yapraktan, dallardan pardon. Suya koyup çok çabuk çoğalıyorlar ama kışa doğru yap, yapmanız gerekiyor. Mesela Ekim ayında kesip dalından suya koyarsanız baharda, bahara kadar böyle bayağı bir kök salıyor. O zaman e, uygun bir yere ekiyorsunuz. Büyükçe bir yere ekerseniz, şurada da var arkadaşlar, bakın. Çok güzel. Böyle gezdireyim size dedim balkonumu. Şimdi diğer tarafa da bir götüreyim. Orada da mandavillam var. Evet arkadaşlar, bu bölümde de mandavillam var. Bunu da aldım. Baştan bahçeye götürdüm. Fakat çok sıcak olunca buraya getirdim. Sarmaşık arkadaşlar bu. Kırmızı açıyor. Sarılacak ama nereye sardıracağız? Artık buradan yerini değiştirmeyeceğim. Bahçede olmuyor. E, aldığımda adam bana bahçeye koy demişti ama yok. Bahçede olmaz. Hemen onun yanında da hemen üç saksı e, şeylerim var. Begonyalarım var. Çilli begonya, söğüt begonya, kiraz begonyam var. Bakın çok güzel arkadaşlar. Onları da göstereyim dedim. Şöyle balkonumdan küçük bir tur atalım dedim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.